Bizi de çekebilir misiniz?
Doğa bilincini oluşturarak e, çevremizde gördüğümüz atık materyalleri nasıl değerlendirebiliriz, nasıl daha e, faydalı hale getirip doğa bilinci oluşturabiliriz e, bir amacımız. Ve amacımıza ulaştığımızı e, düşünüyorum. Okul öncesi eğitim kurumlarında yaptığımız materyalleri uygulayarak e, pratik e, yaptık. Güzel ürünler ortaya çıktı. Çalışmalarımızı şu an e, yıl sonu sergimizde sergiliyoruz.
Biraz daha biraz hocam konuşsun o şekilde yapalım.
Evet, beraber.
Öyle yapalım. Evet. Burada öğrencilerimizin aslında bir dönem boyunca sergilemiş oldukları emekleri var. Ee, bu emekler içerisinde sadece el emeği değil, bilişsel, zihinsel anlamda e, tasarladıkları birçok çalışmayı burada sergilemiş bulunduk. E, amaç hem çevreye, doğaya zarar veren maddeleri ayıklamak.
Sen görüntü alıyordun, girdin mi açına?